Hem geziyoruz, hem görüyoruz, hem de hayatın tadını çıkarıyoruz. Evet sevgili izleyenler, Nevşehir Avanos'tayız. Yeni yerler keşfetmek için yola çıkmış bulunuyoruz. Bu güzelliğin nesini, nasıl ve ne şekilde sizlere anlatalım? Sevgili izleyenler, bu hafta neredeyiz? Afyonkarahisar'dayız. Afyonkarahisar dendiğinde kalesi aklıma geliyor.
Evet, Karahisar Kalemiz.
Karahisar Kalesi. Ondan sonra sıralayalım.
Hı hı.
Sucuktan başlayalım.
Evet.
Kaymağından, lokumundan, e, mandasından.
Kaymağı. Aynen. Evet.
Şimdi tarım ve hayvancılığın da üssü burası. Ondan sonra neye geliyoruz?
Aynen.
Termale.
Termale geliyoruz.
Ha.
Mermerimiz ünlü.
Başka neler var?
Mermerimiz ünlü. Ondan sonra yiyeceklerde bükmemiz var. Afyon kebabımız var. Yani Afyon'un çeşitliliği en başta haşhaşımız var. Adıyla ünlü Afyon'umuz var.
Ha.
Afyon'da e, turizm çeşitliliği, kültür çeşitliliği çok fazla.
Evet, evet.
Saymakla bitmez hocam.
Gerçekten öyle. Şimdi termal dendiğinde Gazlı Göl bulunmuş olduğumuz bölge.
Evet.
Ve şu an burada da Başaranlar Termal'deyiz.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Şimdi termal suyumuzun bir özelliklerini anlatalım. Montajlarınızda.
Afyon'da, Afyon'da dört farklı termal bölge var. Bunlar e, Afyon bölgemizdeki termal bölgeler. E, birincisi tabii ki bizim bulunduğumuz Gazlıgöl Havzası. Yani milattan önceki yıllara dayanan bir e, kaplıca e, tarihi vardır Gazlıgöl bölgesinin. Daha sonra Ömer Gecek Havzamız, e, Sandıklı'daki Hüdayi kaplıcalarımızın olduğu bölüm ve Bolvadin'deki Heybeli kaplıcalarımız. Gazlıgöl e, bu Afyon bölgesindeki termallerin bu dört bölgenin de e, bütün mineral değerleri ve endikasyonları farklıdır. Gazlıgöl bölgemizin termal suyunun avantajları hem banyo hem içmeci olarak kullanılabiliyor. Banyo olarak kullanıldığı zaman e, farklı hastalıklara e, faydası sağlıyor. İçmeci olarak kullanıldığı zaman farklı hastalıklara faydası sağlıyor. Mesela bizim e, bölgemizdeki e, bizim e, işletmemizin çıkarılan kuyuda otuz iki farklı çeşitli mineral var. Ve bakteri oranı sıfır. En önemli özelliğinden birisi bu.
E, bu mineraller oldukça şifalı ve birçok hastalığa faydası var. Banyo olarak kullanıldığı zaman romatizmal hastalıklar, sinir ucu iltihabı, kronik bel ağrısı, cilt hastalığı, eklem hastalıkları gibi hastalıklara faydası var. İçildiği zaman böbrek taşı, mesane yolu iltihaplamaları, mide bağırsak rahatsızlıkları, kemik erimesi, kadın hastalıkları gibi hastalıklara faydası var. Yani e, bahsettiğimiz gibi birçok e, şeye faydası var. Cenab-ı Allah insanlar için bu nimeti vermiş. İnşallah. Şimdi e, kaplıca hizmeti verirken insanlara sadece sağlık amaçlı hizmet vermek olmuyor, yetmiyor. Çünkü e, günde yirmi dört saat bir zaman var. Kaplıca tedavisi insanların en fazla bir saatin, bir buçuk saatini alıyor. Ee, onun haricinde burada biz ne hedefliyoruz? Amacımız insanları şehir hayatından uzaklaştırıp doğayla iç içe güzel bir ortam sağlamak istiyoruz. Personelimize o e, direktifleri veriyoruz. Geldikleri zaman insanları burada negatif enerjilerini alıp pozitif enerji vermemiz lazım.
Böyle güzel tarihi dokuları da ön plana çıkarmışsınız. Yani bir minik müze havası da var burada.
Yani
Yani gerçekten e, huzur ortamı burası. Biz bunu yaşıyoruz.
bizim suyumuz e, böbrekteki taşı hareketlendiriyor. Yani su metabolizmayı hızlandırıyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, su metabolizmayı hızlandırıyor. Girdiğiniz zaman bu radyoaktif bir su. Su girdiğiniz zaman vücuttaki bütün e, organların hızlı çalışmasını sağlıyor. Ve su e, içtiğiniz su böbrekteki taşları bunun düşürmesine faydası oluyor. İçeceksiniz, içmeci olarak daha fazla faydası var. Herhangi bir ağrı hissettiğiniz anda da kaplıca suyuna girmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ısınan madde genleşir olduğu için kanal genişliyor ve düşürülmesi kolaylaşıyor. Şimdi bu kap, böbrek taşı düşürülebilir diyoruz ama şimdi misafirlerimize biz şunu da söylüyoruz. Yani doktorunuza danışmadan gelmeyin. Çünkü su taşı mutlaka hareketlendiriyor. Eğer taş düşürülemeyecek şekilde büyükse kanalda kalma ihtimali var. Onun için mutlaka doktor önerisiyle buraya gelmelerini öneriyoruz. Yani uzmanların söylediği tabii ki e, buna kimsenin zamanı ve maddi gücü yetmez. yirmi bir gün diye söyleniyor. Hı hı. Günde bir banyo olarak söylenmesi söyleniyor. O daha sağlıklı, daha bir daha insanın vücudunu yormadan yapılan bir tedavi yöntemi. Ama dediğim gibi kimsenin buna ne zamanı yeter ne bütçesi yeter. Bizim önerimiz yani minimum beş gün. Günde en az iki banyo, şey en fazla iki banyo ve e, banyoda uzun süre kalınmaması gerekiyor. Bu banyoda kaldığınız zaman vücut zaten kendinin tamam olduğunu belirtiyor. Hafiften böyle boncuk boncuk terlemeler olur. O terlemeler başladıktan sonra kaplıcadan çıkılması gerekiyor. Çok fazla suda kalayım, çok sıcak suda kalayım düşünceleri yanlıştır.
Bir de sizin minik mini bir hayvanat bahçeniz var sizin, değil mi?
Evet.
Onu da gösterebilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi tesisimizde dediğimiz gibi insanları biraz şehir hayatından uzaklaştırmak istiyoruz. Yani burada bir mini hayvanat bahçemiz var. Ee, şehir hayatındaki yaşayan çocuklar bu kümes hayvanlarını çok fazla görmüyorlar. Tavuklarımızı, ördeklerimiz, tavus kuşlarımız var. Ee, kö- şeylerimiz var, köpeklerimiz var, çok severiz. Bunları e, misafirlerimiz istediği zaman dışarılarda gezdirmelerine müsaade ediyoruz. Kazlarımız, ördeklerimiz bazen buraları böyle kendi halinde kullandılar artık. Buraya geliyorlar. Akşama kadar bunların keyif yeri burası. Tesisimizde iki farklı apart daire var. Bunlardan birisi iki artı bir villa tarzı apartlarımız. Diğeri bir artı bir suite tarzı apartlarımız. iki artı bir villa tarzı dairelerimizin içerisinde iki ayrı yatak odamız var. Biri ebeveyn yatak odası. Burada bir adet çift kişilik yatağımız var. Diğeri çocuk yatak odası. Burada iki adet tek kişilik yatağımız var. beş kişilik bir ailenin rahat bir ortamda olabilmesi için bir salonumuz, mutfağımız, her dairenin banyosunda da e, dört buçuk tonluk termal havuzumuz var. yirmi dört saat kendilerinin kullanabileceği bir termal havuz. Geldikleri zaman biz misafirlerimize bu termal havuzun kullanımı hakkında bilgiler veriyoruz. Bizim tavsiyelerimiz doğrultusunda kendileri kullanıyor. Çünkü termal su bir normal bir sıcak su değil. Dikkat edilmesi gereken hususlar var. Onunla ilgili e, daire yerleşimi yapan arkadaşlarımız bilgilendirme yapıyorlar. Ayrıca e, bir de bir artı bir dairelerimiz var. Daha e, mini aileler için. Bir de e, tabii sosyal aktivitelerimiz var dediğiniz gibi. İnsanlar sadece dairede kalamıyor. Burada bir kafeteryamız var. Burada saat e, iki ile dört arası misafirlerimize çay ikramlarımız oluyor. Çay, kurabiye tarzında ikramlarımız oluyor. E, restorantımız var. Kahvaltı ve akşam yemeği, dairesinde yemek yapmak istemeyen misafirlerimize yemek ihtiyacını sunuyoruz.
Aynı zamanda dairesinde de e, yemek hizmeti e, nasıl yemek yapabiliyor tabii, bütün e, şeyleri var, sistem var değil mi orada?
Ayrıca tabii mutfak malzemeleri var. Temel mutfak malzemelerinin hepsi var. İsteyen dairesinde yemek ihtiyacını giderebilir. Ayrıca iki artı bir dairemizin balkonunda barbekümüz var. İsterlerse orada mangal keyfi de yapabilirler. Ayrıca bir de sosyal tesisimiz var. Asıl e, kişilerin vakit geçirdikleri e, kapalı yüzme havuzu, açık yüzme havuzu, kapalı termal, e, termal havuzu, açık termal jacuzzi'miz. Burada e, hamam, sauna, buhar odası gibi imkanlarımız var.
Evet.
Bunlar konaklayan misafirlerimize ücretsiz. İşte masajı, kesisi, köpük masajı e, gibi imkanlarımız çok fazla, alternatif e, tedavi yöntemlerimiz mevcut.